Aynı evde de kalmak istemezsin herhalde.
İyi de böyle karnı burnunda nereye gideceksin? Nerede kalacaksın Hançer?
Ben bulurum kalacak bir yer.
Herkese selam. Gelin dizisi heyecanlı bölümlerle devam ediyor. Sadece ufak bir destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Metin, Hançer'in Cihan'a olan güvenini ve bağlılığını kıskanıyor. Gözlerinde bir hınç var ve Cihan'ı suçlamak için elinden geleni yapıyor. Metin, Cihan'ın Bilal adında birini öldürdüğünü öne sürüp, onun hapisten çıkmasının neredeyse imkansız olacağını söylüyor. Sanki Hançer'in güvenini sarsmak için her fırsatı kolluyor. Ancak Hançer, Cihan'ın aslında bir tuzağa düşürüldüğünü savunarak, Cihan'ın kimseye zarar verme kapasitesinin olmadığını söylüyor. Buna rağmen Metin, Hançer'in Cihan'a olan güvenini yerle bir etmeye çalışıyor. Ama başaramıyor. Hançer, Cihan'a karşı yapılanları Metin'e yükleyerek, ona yardımcı olmaktan kaçındığını ve Metin'in Cihan'ı daha da zor bir duruma soktuğunu dile getiriyor. Hançer'in direncine hayran kalıyoruz. Ona destek olmak için yorumlara kalp emojisi bırakmayı unutmayın. Metin, Hançer'in bu sözlerinden çok rahatsız oluyor ve Hançer'in artık malikanede yaşamamasını istediğini söylüyor. Bu, aslında Hançer'i evden kovmak anlamına geliyor. Küçük malikanede kalmak yerine, Hançer başka bir yer aramaya karar veriyor. Esma'nın kaldığı evde yeni bir yaşam kuracak gibi görünüyor. Cihan, Hançer'i arayıp durumunu anlatıyor. Masumiyetini vurgulayan Cihan, Hançer'in güçlü ve dimdik durmasını istiyor. Cihan'ın masumiyetinin en kısa zamanda kanıtlanması gerektiği aşikar. Hançer, doğum yapmaya yaklaşıyor ve Metin'in ona zarar vermesinden büyük korku duyuyor. Cihan'ın hapisten bir an önce çıkması ve Metin'in karşısında durması gerekiyor. Cihan ve Hançer'in başına kötü bir şey gelmemesi için benimle aynı fikirde olanlar, videoya beğeni butonuna basmayı unutmasın. Hançer, Metin'in Sıla'ya şirket hisselerini verdiğini açıklıyor. Metin, Cihan'ı hapiste ziyaret etmeye gidiyor ama Cihan'dan hiçbir yardım görmüyor. Cihan, Metin'e bir avukat bulmasını istese de, Metin ona hiçbir destek sağlamıyor. Cihan, neden yalnız bırakıldığını ve neden yardım edilmediğini sorguluyor. Ancak Metin, Cihan'ın söylediklerini manipüle ederek, Cihan'ın kendisini bu duruma soktuğunu savunuyor. Cihan, nihayetinde Metin'in onun başına gelen tüm bu olayları nasıl planladığını fark ediyor. Sinem, Metin'in kötü niyetli planlarından haberdar ve ondan korunmak için dua ediyor. Sinem, Metin'i durdurabilecek tek kişinin Cihan olduğunu savunuyor.